Arkadaşlar şu anda kendi piknik yapıyorum. Pikniğe geldim.
Neredesin? Şambayat.
Şambaya.
Reyhan'ın?
Neredeydi?
Reyhan'ın köyü.
Hı hı.
Ne yiyorsun? Mama yiyorsun.
Hı hı.
Meyve suyuyla hoş beş. Sen buraları sevdin mi?
Ne?
Sevdin mi? Çok mu sevdin?
Şu dağı gösterir misiniz?
Hangi? Evet. Nilda Hanım.
Efendim.
Sevdin mi burayı?
Hı hı.
Çok mu sevdin? Reyhan'ı seviyor mu?
Kavga ettik ama yine de seviyorum.
Aferin sana.
Çünkü biz onunla arkadaşız.
Tamam.
Hadi bay bay.
Bay bay.
Sonraki görüşümüze tıklayın, görüşürüz.
<laughs>